Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin yedi Ekim Salı günü, geçtiğimiz Salı, üç gün önce tüm okullarımızda eş zamanlı olarak öğrencilerimizin katılımıyla Filistin ve Gazze temalı farkındalık etkinlikleri düzenleyeceğiz. Amacımız çocuklarımıza sadece bilgi kazandırmak değil, vicdanı, adaleti ve insan olmanın sorumluluğunu da öğretmek demiş. Niye bugüne kadar bunu yapmadınız? Artık Amerika, İsrail biraz barışa doğru meylettiler. Ondan sonra mı böyle bunu hatırladınız? Bir tane büyük yürüyüş yaptırmadılar. İsrail aleyhinde, İstanbul'da, İstanbul'un en geniş caddelerinde hiç olmazsa beş on milyon insanın katıldığı yürüyüşlerin düzenlenmesi gerekmez miydi? Yapmadılar. İsrail'e karşı hiçbir şey yapmadılar. Ama Sumud filosunun aktivistlerini gidip oradan alıp getirdiler. Havaalanında onlara karşılama törenleri, sanki zafer kazanmışlar. Karşılama törenleri yapıyorlar. Sahiplenmek için. Biz de bir şeyler yaptık. Biz aldık getirdik falan. Siz Sumud filosuna binmediniz. A K P milletvekilleri binmedi. Ve Filistinli Müslümanlar için hiçbir şey yapmadınız. İsrail'in aleyhinde hiçbir şey yapmadınız. Şimdi İsrail ve Amerika barışa yanaşmak zorunda kaldılar. Şimdi Türkiye onu sahiplenmeye çalışıyor. Biz yaptık. Hayır, siz yapmadınız. Yalan söylemeyin. Oradaki mücahitlerin fedakarlığına, cesaretine, sabrına, şehadetlerine sahip çıkmaya kalkışmayın. Siz Filistin'i yalnız bıraktınız. Siz Filistin'i yalnız bıraktınız.
Şimdi onlara sahip çıkıyormuş gibi numara yapmayın. Okullarda Filistin'le ilgili e, e, bir takım etkinlikler yapacaklarmış. Çocuklara adaleti öğretmek içinmiş. İki yıldır neden yapmadınız? Amerika'dan müsaade mi aldınız? Artık savaş bitiyor, sahiplenelim. Artık savaş bitiyor, başarısını biz sahiplenelim. Yani biz işte böyle arkasındaydık, destekliyorduk. Mesajı verelim. Çünkü çok yıprandılar. Çok yıprandılar. Çünkü artık herkes konuştu. Çünkü hala İsrail'le ticareti sürdürüyorlar. Türk aktivistler orada gözleriyle görmüşler. Türk gemisi. İsrail limanında Türk gemisi mal indiriyor. Gözleriyle gördüler. Bunları artık duymayan kalmadı. O yüzden zor duruma düştüler ve böylesi şeyler yapmak zorunda kaldılar. Ha İsrail şey Türkiye İsrail'i sever mi? Ben sever demedim. İsrail zaten seven yok ki dünyada. Amerika bile sevmez. İsrail'i seven yok yani. Türkiye tabii ki İsrail'i sevmez. Niye sevsin? Ben on, ben öyle bir şey demedim zaten. Ama hiçbir şey yapmadılar. Ben onu söyledim. Ve bunun günahı onlara yeter.